Sayın, Sayın Bakanım, teklif heyetimiz, Bakan uzmanımız, Daire Başkanımız, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bu arkadaşların içeride kısa bir sunumu da olur.
Nereden geçeceğiz içeri?
Şurada Sayın.
Buyurun buyurun şöyle. Mehmet abi şöyle alın.
Sayın Bakanım, şey,
Mehmet abi geç. Bilal Bey şöyle gel.
Kahramanmaraş'tan kaynaklanan kirliliği arıtmak için sekiz yüz elli bin kişilik arıtma tesisi yaptık.
Merkez Sayın Bakanım.
Dolayısıyla bu
Evsel, kentsel, evet. Sayın Bakanım, sekiz yüz yirmi beş ya da sekiz yüz otuz bin merkezin yüz yetmiş.
Bakanım, bunu iki bin on sekizde devreye aldık. Şu an tesis bir fiil çalışıyor. Türkiye'de kendi enerjisini üreten, dışarıdan enerji almayan tek tesis Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ndir. Biz nötr tesis deriz. İşte bakanım yüz on bir bin metreküplük bir tesis yaptık. Kanal temizleme aracı alındı. C C T V kanalizasyonda iki yüz elli trilyon, iki yüz elli milyon T L harcandı. Bu tesisimiz dediğim gibi Türkiye'de kendi enerjisini üreten, dışarıdan enerji almayan tek tesis budur.
bağlantı yaptık.
Buradan karşılıyorsunuz. Diğer kalan enerjisini Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi KASKİ buradan karşılıyor. Dediğim gibi Türkiye'de istisnai bir tesistir. Bunun alt, hani benzeri yok. Bu güzel bir tesis.
Evet. İmamoğlu e, göreve geldiğinde ilk yaptığı iş biliyorsunuz.
Bakalım bu devam eden projeler iki bin yirmi ikinin Eylül'ünde bitecek ama daha güzel şey bu sene bitmesi planlanıyor. Bir sene önceden bitecek, öyle
Elbistan.
İnşallah.
gözüküyor. Burada da yüz seksen milyon T L'lik bir yatırımımız var. yüz yetmiş trilyon, işte artı otuz üç kilometrede kanalizasyon ve atık su kolektör hattı yapıyoruz şehir içinde.
Şehir içinde.
Yatırımımız var.
Hı?
Sayın Bakanım, orada bir girebilir miyim?
Evet. Buyur.
Şimdi
Su akışının şiddeti artıyor. Dolayısıyla sürükleme şiddeti artıyor. Anladığım kadarıyla.
Bir de Sayın Bakanım, yani az nüfuslu olan yerler bizden kanalizasyon istediğinde onlara da
Şu anda e, hepinizin son zamanda e, şahit olduğu, duyduğu bir kavram var biliyorsunuz. Ama Türkiye'de bizim uzunca bir süreden beri çevreyi korumak e, Ve hem e, su kaynaklarının korunması hem de e, atık suyun e, temizlenmesi anlamında e, ileri biyolojik atık su arıtma tesisleri son dönemde Türkiye'nin çokça gündeminde. E, hatırlarsanız e, Çevre Şehircilik Bakanlığımız özellikle e, Marmara Denizi'nde oluşan müsilajı temizlemek için son dönemde ciddi bir mücadele veriyor. Aslında bu mücadelenin kaynağı neydi? Bu mücadelenin kaynağı iktidara, yani e, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazandıktan kısa bir süre sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin yaptığı ilk icraat neydi? İleri biyolojik su arıtma tesisi temel atmama töreniydi. Oysa bu o kadar kritik bir konu ki, bakın şu anda biz Kahramanmaraş'ımızda ikincisini tamamlıyoruz. Yani bir tanesini tamamladık. Şu anda da yüz seksen milyon yatırımla e, Elbistan'ımızda ikincisini, ileri biyolojik su arıtma tesisinin ikincisinin bugün itibariyle yüzde kırkı tamamlanmış durumda. Az önce e, siz de inşaat alanını gezdiniz, gördünüz. Peki ileri biyolojik su arıtma tesisleri hem ülkemiz hem dünya için neden önemli arkadaşlar? E, çünkü dünya hepimizin. Su kaynaklarımız kirlendiğinde, su kaynakları e, temizlenmediğinde bu bütün dünyayı etkiliyor. Yani e, Brezilya'daki su kaynaklarının kirlenmesi bizi etkilediği gibi Türkiye'deki Ceyhan Nehri'nin kaynağının kirlenmesi de Brezilya'da yaşayan, Amerika'da, Avrupa'da yaşayan insanları etkiliyor. Çünkü artık e, dünyamız adeta küçücük bir küreye dönüşmüş durumda. Brezilya'da yaşananlar bizi etkilediği gibi Amerika'da, Rusya'da, hatta Alaska'da yaşananlar burada bizi etkiliyor. Bunu biz nasıl hissediyoruz? İklim değişikliğinden e, hissediyoruz. E, iklimlendirme değiştikçe e, hem coğrafya ciddi anlamda e, sorun haline geliyor, hem çevre e, bu defa kusmaya başlıyor. Su kaynaklarının e, temizlenmemesiyle birlikte daha büyük sorunlar ortaya çıkıyor. Bunun bilincinde olarak biz Çevre Şehircilik Bakanlığımız, Büyükşehir, e, Kahramanmaraş Büyükşehir e, Belediye'miz, KASKİ Genel Müdürlüğü, hepimiz kendi ilimizde bu hassasiyeti e, en yüksek oranda gösteriyoruz. Hem katı atık hem atık su anlamında çevreyi korumak, su kaynaklarını korumak anlamında buna çok dikkat ediyoruz. Çünkü biz Bu dünyayı büyüklerimizden miras almadık arkadaşlar. Biz bu dünyayı çocuklarımızdan emanet aldık. Yani biz çocuklarımıza öyle bir e, dünya bırakmamız gerekiyor ki onların su kaynaklarının temiz olması gerekiyor. Onların yaşadığı çevrenin yaşanabilir olması gerekiyor. İklimlendirme ile ilgili sorunun olmaması gerekiyor. Bu bilinçle çalışıyoruz ve bu bilinçle de bugün e, inşallah yıl sonuna kadar burayı bitiriyoruz, değil mi?
Aslında iki bin yirmi iki ama bu yıl bitirmeyi hedefliyor Sayın Bakan.
İnşallah iki bin yirmi bir sonuna kadar Büyükşehir Belediye Başkanımız burayı bitiriyoruz diyor.
Bitecek.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Sayın Bakanım, bir müjde daha verelim.
Evet.
yüz seksen, on sekiz milyon euroluk katı atık tesisimiz de ihale aşamasına geldi. iki yüz milyonluk yatırım da o. Yakında onu da temelini atacağız. beş tane ilçemizin katı atığını bertaraf edecek.
İnşallah. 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 Peki teşekkür.
Tamamdır efendim.
Arkadaşlar iyi çalışmalar diliyorum.
Arıtması olmayan ilçemiz kalmayacak inşallah Sayın Bakan.